Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF oynuyoruz. Bitirmeye çalışacağım. 6 gece oynuyorum. Kastımda hepsini fullleyeceğim. En fazla 9 oluyorlar. 11, 12, 20, 20. Hepsini 20 yapıyorum. Bak. Kastım. Böyle ready. Başlattım. Hepsini fullledim. Hı.
Salam. Ben Adam. Ben John.
Dur.
Ben Johnny.
Ama kapat lan kapıyı, bu gülmeye başladı. Gülme lan.
Ben Çok pure.
Dur dur. Of.
Ben
Of of. Geldi geldi.
Kim geldi?
Bir şey geldi. Şey koştu. Şey, lan bu tipsiz. İsmini unuttum ya.
Sen yeni günde misin?
Oğlum yok. Başlattım, hepsini fullledim oğlum. Of. Sıfatsız.
Başlasana kaldı.
Lan. Başlamış.
Merhaba, ben Johnny. Bugün sizlere beraber Emrullah Cat yapacağız. Ben Johnny.
Ya sus lan.
Abi bir sus.
Abi sus 2 dakika ya. Bak sıfatsız bakıyor bana şuradan. Bu Şerro yine bakıyor.
Valla bağırma.
Ya. Bak bak, tipsiz sıfatsız karı. Bakalım. Bak bu iki Şerro burada. Neredesin lan? Oha. Ya. <laughs> Çok tipsiz ya. Lan yine koşuyor.
Efendim anne.
Oha bu ne? Lan oğlum ne oluyor? Sıfatsız. Lan gelmeyin gelmeyin. Of. Ya hell corner. Bak gel buraya. Lan bunun niye suratı gözükmüyor mobilde? Ne lan ne? Yok. Dur 2 dakika.
Evet. Burada nine. Git buradan git. Lan bu şarkı niye var?
Papi, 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 papi.
Lan Puppet bu oyunda yok.
Oğlum elektriğin ne kadar? Elektrik.
%100.
Oha. Saat 4 oldu lan.
Neredesiniz? Gebeşistanlı meymunlar.
Oh. Ne kim kim? Oha, Fox koşacak şimdi.
Koştu oğlum bana iki kez.
O Foxy ben niye kırıyorum?
Körsün sen. Şaka şaka. Aa vurma tamam özür diliyorum. Ne atlıyorsun kameraya ya? Tipsiz.
Oğlum bizim niye pilimiz bitmiyor?
Çünkü bitmiyor. Bak.
Kapıyı aç lan açıksa.
Salak mısın sen? Kapıyı açsam. Al. Açtım. Ya bir insan, insan da değil de niye kameraya böyle bir şey yapsın? Koşma koşma. Kapıyı tekmeliyor yine ya.
Bonnie bu Chica ile Freddy, Chica buradan geliyor. Bonnie buradan geliyor.
Evet.
Ama Bonnie Suriye'de mi? Bonnie nerede?
Bonnie burada.
Oğlum Bonnie'siz olmuyor ya. Bonnie en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim Bonnie.
<laughs> Sus ya.
Tamam.
Ben sana ne yapacağım? Sen bunu görüyorsun. Neredesiniz lan? Aa.
Oğlum ne diyor? Bu ne?
Gün bitti.
6 ne?
6 saat bitti. Saat 6.
Ama saatin İngilizcesi ne, saatin İngilizcesi?
Ne? Unuttum lan. Son neydi lan?
Hayır oğlum. 6 mesela ne? 6 yani ne biliyor musun?
Evet, kastım giydim, şimdi normale giyeceğim.
Suri Suri.
Normale giyiyorum.
Ya Emo ya. Hadi gidelim dışarı.
New game. Yes.
Ama annem kovuyor kovuyor.
Dur 2 dakika ya.
E gidin dışarıya. Daha gideceğiz yine.
Şurada anlatıyor.
Ne diyor?
Dur. Bitsin 2 dakika.
Renk zorlusu.
Hadi. Aha geldik. Evet burada. Arama beni arama.
Sen 5 gece çekeceğim mi?
Neredesin? Ha?
5 gece.
6 ha doğru 5 gece çekip gidiyorum. Şarkı söyleme ya.
Ya oğlum gelecek gibi buraya. Saat kaç?
Alo alo.
Al 9.
Ama ben belki gelmek istemem ya. Bakıyorum. Dans etsenize ya. Sıkıldım. Diding araya. Show standı. Lan Freddy'nin fotoğrafı olduğu yerinde. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Kim şarkı çalıyor lan? Şarkı çalmayın. Geceler burası benim lan. Çalmayın şarkı. Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Saat 1. Çok eğlenceli. Hareket eder misiniz artık? You. Aha dede. Let's party. Bir dahaki videoda Granny diyorum ya. FNAF 2 gelecek. Ondan sonra 3, 4, 5 derken UCN'ye kadar gideceğiz. Bunu bir seri yaptık. Galiba önümüzdeki bütün videolar FNAF olacak. Canım hareket artık ya. Saat 2 oldu. Ne zaman bizi öldürmeye geleceksiniz? Fantazi biraz ya. Lan ne oluyor? Ne oluyor? It's me diyor. Sensin it's me. Işıkların bugünü bulmaya çalışıyorum. Ne kadar fakiriz. Laptopa bak ya. Bu laptop mu ondan mı emin değilim. Direkt bakalım kameralara. Oo! Allah şükür hareket gördük. Teşekkürler kanka hareket ettiğin için. Ulan kemiklerim gözüküyor. Dombili. Kitchen. Restoran, tuvalet. East Hall. East Hall nereydi lan? Tamam bak. Arka taraflar bak ne kadar güzel. Çok temiz bak. Buralar birazcık pisleşiyor bak. Mükemmel ya. Bak benim olduğum yerlere bak ya. Her yer pis ya. Bir insan çalışanına bu kadar mı önem vermez? Lan ne oluyor? Kim yine it's me ismi yapıyor? Sensin it's me. Artık hareketle bekliyorum sizden. Bir yanıma birisi gelsin artık. Hadi. Bekliyoruz. Dum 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 dum. Çok eğlenceli lan.
Aa, Chica ablamız da gitti. Ananı yiyeyim. Tövbe estağfurullah. Aha, bitti. Evet, bir gece daha bitirdik. Night 9 2. Gece 2. Bu ders bu gece yenebilirim. Evet, bakalım hareket var mı? Yok. Bekle. Arama arama. Hadi koyalım. Oo! Fark etmemiştim bunu.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Bunu fark etmemiştim.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Az daha yiyordum beni. Kapattım yüzümü. Dırıdap dap dırıp dap. Dap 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 dırıp dap. Dırıdap dap dırıp dap. Kesin videoda ses çıkmadı ya. Ses yerini kapatıyorum. <laughs> Dırıdap dap dap dap. Dap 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 dap. Dırıdap dap dap dap. Dap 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 dap. Dap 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 dap. Dap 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 dap. Cam. Cam. Dap dap dap. Dap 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 dap. Kim giriyor oğlum? Uuu, selamünaleyküm. Çok eğlenceli. Bam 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 bam. Aç şurayı. Aa! Taciz ediyormuş gibi bakıyor ya. Tövbe tövbe. Aa bak, biri de burada. Ne oluyor lan? Aha! Hareket var, hareket var. Göster bana. Komik değildi. Komik değildi. Hoşlanmadım.
Ya bakma sen de öyle ya. Hareket edeceksen et lan. Aha yine geri döndü. Şimdi ne değişti? Amacınız zaten beni yemek. Direkt gelin o zaman ben de ya. Ya. Baba tipe bak ya. Hareket et lan dombili. Kapatalım şurayı her ihtimale karşı. Aha yemek yemeye gidiyor. Bak burada yemek yiyor. Bak burada hala. Aa bak düzelmiş bu. Tipsiz. Tipsiz. Neredesiniz? Gelin artık. Birazcık fantazi ya. Oo. Nöbet geçiriyor galiba. Ya Foxy de anca uyusun lan. Nerede bunlar ya? Bak bu burada. Onda okey. Bu böyle yapıyor. Bu camış gibi yatıyor. Bu da top topluyor. Tekrarlayayım, belki ses gelmemiştir. Neyse. Camış gibi yatma yatma. Kalk lan azıcık. Spor yap. Dombik. Götü göbeği salmış ya. Bu da beklesin lan. Ya ne oluyor? Bu nöbet geçiriyor burada vallahi. Ha yine top toplamaya başladı lan, hareket edin. Sen zaten zarganın tekisin Foxy. Bu dediğin dombili bakma öyle, hareket et hareket et. Aa. Bak burada. Bitti. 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 Üçüncü gece.
Eşofmanın nerede ya?
Bir saniye, kaydı almayı unuttum. İlk saniyede bu top topluyor. Bu normal bir şey değil. Top toplama. Bu şimdi normal bir şey değil ha. Ya kapat bu. Aha hızlı. Fantazi. Woohoo! Woohoo! İşte bu. Aha yemek yemeye gitti. Kitchen. Burada sarı Freddy arkadaş. Bak bu hoş olmadı. Hızlı davranıyorsun. Şimdi kapıyı kapatmayacağım. Sen öne gel. Dop topluyor bak, dop topluyor. Görüyorum he. Aç bir kapıyı ya. Birazcık bir şey ye sen de.
Tosuncuğa benziyor. Bak, evet tamam. Sizden hala hareket yok. Bunu yavaş gördüm seni. Bu zaten Dombili'nin teki. Dombili. Sen Dombili takisin taki. İki tane obez koysak bundan bir tane etmez. Bu oyunun en sevdiğim karakteri de spor yapmıyor ya. Bu da zarganam. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Pizza yapacaksan al fırından. Ne dağıtıyorsun ya, milleti zarara sokuyorsun. Sonra benim maaştan kesiyorlar. Ya yapma yapma. Lan. Kapat. Aha haklıyor. Hareket etmiş. Neredesin lan? Neredesin? Bu nerede? Ağzını açmış. Tüküreceksin buradan ona. Hem. Bu sesler normal mi? Hadi ya, daha ikiyi çekeceğim. Azıcık seri bitsin. Tenge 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 de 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 de. Azıcık oyun oynamalıyım. Şu door açık kalsın. Uhu. Uhu. Yuhu. Hu. İşte bu. Aha. Uhu. Aha, top topluyor yine. Top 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 top. Aha, üçü de buraya ışınlandı. Kapatalım. Ya yine yemek yiyor ya. Bir hareketli dedik, şimdi obeze bağladı. Dirak. Dirak. Dirak bakışı yapıyor. Du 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 du. Ne? Şey gibi ya. Fotoğrafını çektiniz beyefendi. O kadınlara benziyor. Ya bu Freddy nerede senin arkanda saklanıyor? Obez. Gitti.
Çok geziyor ha. Niye tuvalete gidiyor? Yürüyor tuvalete, ben bakınca şey oluyor. Hadi bakmıyorum, git tuvalete sıç. Nerede bu Freddy bak. Chica geliyor, sen kayboluyorsun. Sen geliyorsun, Freddy kayboluyor. Ananı. Ya fake atıyor ya. Allah şükür bu da hareket etti ha. Woohoo! İşte bu. Hadi. Son iki gece, üç gece. Ha, iki gece, iki gece. Birazcık video keseyim, çok uzun oldu. Başladık. Bak. Burada iki tane arkadaş var. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Aha, bu arkadaş hareket etmiş. Bu ikisi uyuyor. Kapat ya, kapat. Ha, sensin halo. Her gece arıyor ya. Ha, tap taplama lan. Ben nasıl bir yere düştüm ya? Evet arkadaşlar, geri geldim. Ya ben harbi nasıl bir yere düştüm ya? Ulan herkesin beyni bozuk. Biri dop doplar. Biri hareket etmez. Obez gibi davranıyor. Zaten obez de neyse. Aha. He. Gelsene anım. Kapanmıyor. Aha, öldük. Nasıl kapanmıyor lan? Ya bak, ben hak ettim bunu. Hak ettim. Şu anda eli bitirebilirdim he. Bu nasıl iş lan? Geldiği saniyede tuş bozuldu. Bug'um var bak, benim bug'um var. İzleyin, gelsin o. Çalışmıyor ha. Geldi. Geldi, öldük. Bak, öbür kanalda bitirmiştim ha bunu. Kaşınmasaydım şu an bitmişti oyun. Hadi lan. Geliyorsan gel sen de. Zaten tuşları da bozdu. Hadi. Bu da kapatmamı bekliyormuş he. Arkadaşlar, game'i kaybettik. Aslında kazanabilirdim. Kolaydı. Bu oyunu kaç kez bitirmiş adamım. 5 yaşımdan beri oynuyorum. Kaşınmasaydım bitiriyordum. Bakın, yine bu tipsizi görüyoruz. 2 gelecek. Bu sefer kaşınmayacağım. Gerekirse bunu tekrar çekerim, bitiririm. Görüşürüz arkadaşlar.